Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz sevgili takipçiler. Güneş ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlarımız, sizler için on yirmi Mart iki bin yirmi iki için açılım yapıyoruz. Açılımımız geneldir arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayalım arkadaşlar. Videolarımıza çok ara veriyoruz ama e, YouTube'la ilgili bir sıkıntımız var. Aylardır uğraşıyoruz, çözemiyoruz. E, böyle devam ederse yeni kanal açmak durumunda kalacağız ama e, bir yıllık bir emek var kanalı. Bu kanalı güçlendirmeye çalışıyoruz. Ee, olmazsa da yine de sizi bilgilendireceğiz. Lütfen takipte kalınız. Bizleri yalnız bırakmayınız. Teşekkürler. Ay ay. İkizlerimiz, kutlamalarınız mı var? Eğlenceli bir durumunuz mu var? Güzel. İkizler, Güneş ve Yükselen Burcu İkizler olan arkadaşlar on yirmi Mart iki bin yirmi iki ikizlerimiz. Merkez enerjiniz, gündeminiz. Yakın geçmişten olmuş böyle bir durum yaranmış. Aklınızda ne olacak? Hedefiniz ne olacak? Gidişatta ne olacak? Evren sizi kenardan dışarıdan nasıl görecek? Sizler için sonuç ne olacak? Kupa şövalyesi güzel bir enerjidir şimdilik. Bakalım devamı nedir? Etki ne olacak? İkizlerimiz on yirmi Mart iki bin yirmi iki. Güneş ve yükselen burcu ikizler olan arkadaşlar, merkezin etkisi, yakın geçmiş düşünceleriniz. Hı hı. Çok da güzel başlamıştık. Niye böyle şimdi? Arkadaşlar burada bir doktor durumları olabilir ya da bir şey bitmiş ya da bir çerçeveye alınmış, eli kolu bağlı, kıpırdayamayan yerinden birisi var. Elleri görüyorsunuz burada yastığın altındadır insanın. Kendisi de doktorun elleri altındadır. Böyle kıpırdayamıyor yerinden. Yani bir şey bitmiş. Üzücü mü? Üzücü. Ee, sıkıntılı mı? Sıkıntılı ama bitmiş bir şeyle ilgili size bir teklif geliyor. Burada yılan var. Dikkat edin. Ani yılan sokması. Kupa şövalyesi gönül almaktır. Yolculuktur. Duygusal bir durumdur. Birisi bir teklifle size geliyor ya da siz bir teklifle bir yere gidiyorsunuz ya da çocuklarınızla ilgili bir durum var burada. Merkez enerjinizde ne var? Kupa ası var ve elim kolum bağlı sekiz kılıç. Burada da kupa ası gönül işleridir ya da çocuklarınızdır ya da e, duygusal durumdur. Kalp, e, kalben sizi böyle Mutlu eden durumlarla ilgili bir gelişmelerdir, bir olaydır. Kupa ası aşktır, sevgidir, duygulardır ama burada kötü haber almış birisi var. Üzücü bir şekilde e, böyle aldığı habere bakıyor. Belki de karşınızdaki insan size sevgiyle, aşkla geliyor ama siz nedense sırtınızı dönmüş gibisiniz. Erkekler bu kupalı siz durabilirsiniz ama burada bir kadın var, arkasını dönmüş. Üzücü bir ruh hali var erkeğin ama sevgisi devam ediyor. Kadın aldığı haberden memnun değil. Ee, sıkıntılı bir durum var, ruh hali var ve burada ne oluyor etki? Joker sıfırlanıyorsunuz. Yeniden başlıyor her şey. Ee, çocuksu bir enerji var. Yani burada insan evet bir fırsatla size geliyor, bir anahtarla geliyor. Sizin gönlünüzü almaya çalışıyor ama bir tutarlılığı yok. Şimdilik yok. Belki gidişatta güzel olacak. Her nedirse Joker yolculuktur, sıfırlanmaktır, yeni başlangıçtır, riskli durumlardır, olaylardır. Ya da şöyle bakacak olursak birinin sorumsuz davranışıdır, çocuksu hareketleridir. Sizi böyle bir duruma getirmiş. Elim kolum bağlı, kıpırdayamıyorum. Aldığım haber beni üzdü. Peki yakın geçmişte ne olmuş? Manipülatör var burada. Yani manipüle eden insanları parmağında oynatan bir arkadaş var. Sudan kuru çıkmaya çalışan bir insan var. İnsanları e, istediği şekilde yönlendirmeye çalışıyor. Onun istediği şekilde her şey olsun istiyor. Bu etkidir, durumunuza etkidir. Ha, bu siz de olabilirsiniz. Bunu size yapıyor da olabilirler. Sanırım bu manipüle eden insan bu jokerdir. Erkektir bu. İnsanları böyle istediği gibi yönlendirmeye çalışıyor ve anahtar, bakın fırsat yine bu jokerin elindeki fırsat burada da var. Aslında güzel perspektif kartıdır. Yollarınız açılıyor, size şans tanınıyor, size şans veriliyor. Sizin elinize fırsatlar geçiyor. Güzeldir, şimdilik güzel. Yani bu merkezdeki bu elim kolum bağlı kötü haber aldım durumunu saymazsak şimdilik gelen kartlarınız güzeldir. Düşünceleriniz nedir bununla ilgili? Yine de doktor kapısı arkasında bekleyen bir durum var. Burada görüyorsunuz. Burada da doktor var. Burada da doktor kapısında bekleyen birisi var. Yani kapalı kapı arkasında ama kapı tam kapalı değil. Burada yarı açık kapalı. Kapı yarı açık görüyorsunuz. E, kapı arkasında bekleyen bir insan var. Bir erkek var. Bu yaşlı da olabilir bu insan. Bu yorulmuş insan da olabilir. Bu hasta insan da olabilir. Ya da bu duygusal olarak yorgun, e, yorulmuş, durumlardan yorulmuş insan da olabilir ve E, ay kartı e, Sıkıntılı bir partnerliktir. Yani iki tane kurt var, aya bakıyorlar, uluyorlar, yardım istiyorlar, çıkmaz bir durumlar var. Bu karanlık durumdan nasıl çıkarız diye düşünüyorlar ve kapının arkasında bekleyen çaresiz bir şekilde bu karanlık durumun çözülmesini, hallolmasını bekleyen iki tane kurt var. Yani iki insan var. Partnerliktir. Bu iş partnerliği olur, bu finansla ilgili durum olur, bu özel bir ilişki durumu olur. Her nedirse herkes kendi durumuna göre baksın. Sonuç olarak aklınızda evet elime bir fırsat geçti ama aklımda şimdi bu karanlık durumdan nasıl çıkacağım ben diye bir, bir durum var. Aslında burada durum güzeldi. Peki hedefiniz nedir? Hedefinizde sekiz kılıç var, korkular var. Ee, bakın bu sekiz kılıç sizin burada da var. Bu nedirse kızlarımız daha çok sizde. Korkuyorsunuz. Eliniz kolunuz bağlıydı burada. Hedefinizde bu sıkıntılı durumu, değnek kralı var burada. Değnek kralı e, patrondur, ortaktır. E, Aslan Koç Yay grubundan bir insan olabilir, yani ateş grubundan bir insan olabilir bu burçlardan. Hedefiniz bu çözülmez durumu bu insanla çözmektir. Bir fırsatla, anahtarla ona gitmek ya da ondan bir fırsat elinize geçsin. Her şeyi yapıyorsunuz bu fırsattan yararlanmak için. Burada bekleyen birisi var ama siz hedefinizde bu erkekle bu durumu çözmek var. Değnek kralları her zaman işi gösterir. Aktif, hareket, çalışkan e, insanları gösterir. Erkekler bu sizin kendi halinizdir. İşle ilgili bir durumunuz olabilir. Eliniz kolunuz bağlı ve artık e, bir aktiflik gelsin istiyorsunuz. Bir hareketlensin durum istiyorsunuz. Ama buradaki e, değnek kralı gördüğünüz gibi koltuğunda oturuyor, kıpırdamıyor. Belki de siz bir koltukta oturmak istiyorsunuz. Belki de sizin hayatınızda bir kadın var. Duygusal gönül işleriniz var. Ee, o kadına arkanızı dönmüş durumdasınız. Kadın sıkıntılar içerisinde, eli kolu bağlı. Sizin elinize başka fırsatlar da geçmiş olabilir. Şimdi siz değerlendiriyorsunuz, düşünüyorsunuz ki e, ben bu yeni fırsattan nasıl yararlanayım? Belki de başka bir kadın şimdilik görmüyoruz. Görmüyoruz burada, yok başka bir kadın. Ama hayatınızda var olan bir ilişkiyi feda ediyorsunuz. Kendinizi tamamen işe veriyorsunuz. Diyorsunuz ki benim çalışmam lazım. E, benim hmm, işimi toparlamam lazım. Ondan sonra gönül işlerine bakacağım. Ama nedense burada şey gibi geldi bana. Hani, Eli kolu bağlı korkular içinde bir bayan var. Burada da yeni bir başlangıç var. Aşk ve siz anahtarı bu yeni aşka doğru tutuyorsunuz gibime de geldi. Şimdi evren sizi nasıl görüyor? İki tılsım partnerliktir. Ee, iki insan suya dalıyorlar. Her ne kadar anlaşamasalar da ama bu suya dalmaya niyetliler. Ve üç tane de erkek var burada. Kararsızlıktır. Yani kızlar sizin hayatınızda birden fazla erkek olabilir. Erkekler sizin hayatınızda bir, birden fazla insan olabilir. Ve düşünüyorsunuz, riskli olaylar, durumlara kalkışıyorsunuz. Düşünüyorsunuz bu işin içinden nasıl çıksam, ne yapsam, otursam mı, gitsem mi, kalsam mı, oynasam mı, oynamasam mı? Sonuçta burada insanlar bakın bu masada kumar oynuyorlar. Bakın finans durumlarıyla ilgili çok dikkatli olmanız lazım. Böyle şeylere kalkışmayın. Bahis oyunlarıdır falan filan. Böyle şeylerden uzak durun. E, çünkü iki tılsım hem parayı gösterir hem de partnerliği gösterir ve burada riskli durum var. Masaya yatırılmış paralar var. Oyunlar oynanıyor burada. Evren sizi oyuncu gibi görüyor. Kararsız görüyor. Kafası karışık görüyor. Gidişatı ne olacak? Şimdi kadınlarımız için gidişat güzel. Bir döngü bitecek. Yani tam elime bir şey aldım derken bakacaksınız ki sizin elinize bir şey geçmedi. Bu bebek doğdu doktorların elinde, yani başkasının elindedir bu durum. Sizde değil. Ee, bekliyordunuz durum çözülsün istiyordunuz, durum çözüldü. Sancılı dönem bitti, hamilelik dönemi bitti. Çocuk doğ, doğ, doğurdu, anne çocuğu doğurdu, yani sancılı dönem bitti. Ee, yeni bir süreç, yeni bir döngü başladı. Kadın burada kılıcı alıyor eline. Bu sizsiniz ikizlerimiz. Diyorsunuz ki artık ben karar veriyorum. Artık ben nasıl diyorsam öyle olacak. E, madem böyle davranıyorsun ben de böyle davranacağım. Böyle karar verdiniz ben de böyle çalışacağım. E, böyle yapacağım bundan sonra. Yani kadınlar çok akıllı, mantıklı, zeki olarak e, bir e, durumla ilgili bir netleştirme getiriyorlar. Gündemlerine bir netleşme geliyor kadınların. Talep ediyorlar bir şey, talepte bulunuyorlar. Talep ettikleri şey aslında akıllı, mantıklı, düzgün bir şeydir. Çünkü ellerinde kılıç var. Ya da e, bu yurt dışı olaylarıdır. Sizden uzak mesafede olup biten durumlardır. Başka şehirlerde, ülkelerde olup biten olaylardır ya da doktor olaylardır. Bazılarınızda gerçek anlamda bir doğum gerçekleşebilir. Bakın arkadaşlar, hamilelik durumu var, çocuk var, korkularınız var, doktor olayı var. Burada da korkuyoruz, elimiz kolumuz bağlı ama burada doğum gerçekleşiyor.
Ve bu kadın da doktor olabilir. Merak etmeyin. Çok da güzel hmm, bir sonuç var sizin için. Ee, bebeğiniz gelecek. Ee, güzel, sağlıklı bir şekilde. Ama şimdi biz daha çok e, günlük rutin olaylara, durumlara e, veya hayata dönelim. Yani bebek olaylarını bir kenara bırakırsak bu işse birilerinin eline bir şey geçiyor. Kadınsanız da siz istediğinizi alabilirsiniz, talep edebilirsiniz ve siz tahtınızda oturuyorsunuz, kılıçlı oturuyorsunuz. Erkekler, sizin için bu kadın ne diyorsa o olacak. Bu kadının istediği olacak. Bir şey talep edecek sizden, istediğini de yaptıracak. Ee, asla e, anlaşmaya gelen bir kadın değil. Bu ne istiyorsa, ne diyorsa öyle olacak. E, o kadının kararlarına saygı duymak zorunda kalacaksınız ve hmm, uymak durumunda kalacaksınız erkekler. Bazılarınız için bu hukuki işler olabilir, bürokratik işler olabilir e, ya da hmm, dediğim gibi hemşireler, doktorlar, avukatlar ya da hava grubundan ikizler, terazi, kova. Neyse, sonuç nedir ona bakalım. Önemli olan sonuçtur yine de. Aha, şimdi burada bir başvuru var. Yeni başlamak. Sizden yaşça küçük insanlar olabilir. Yardımcılarınız olabilir. E, finans durumları olabilir. Çok küçük, minnacık bir başvuru. Yazı, haber, mesaj, konuşma, evrak ve şeytan geldi. Şeytan geldiği yerde dikkatli olmamız lazım. Bu bizi problemli durumlara, ilişkilere, borçlara sürükleyen bir e, durumdur. Bazılarınızda bu başka bir kadındır erkekler. Bu kadın sizi aşırı şekilde cezbedecek. Onun için burada sizin bir kararsızlığınız olabilir. Burada yeni bir aşk durumu olabilir. Burada karşınızda eşiniz duruyor ya da hayatınızda olan insan, stabil bir insan var. Burada kılıçlı duruyor, duruyor ve her adımınızı kontrol ediyor. Burada da başkasının eline bir şey geçtiği için bu kadın olabilir. Buradaki şeytan onun eline bir şey geçiyor ve kadınlar çok sinirli, çok sert, çok soğuk. E, ellerinde kılıç duruyorlar. Diyorlar ki takiptesin. Başının üstündeyim, her şeyden haberim var. Onun için erkekler sizin burada dikkatli olmanız lazım. Bu şeytana uymuyoruz. Kadınlar siz e, aklınızı, zekanızı, kadınlığınızı, bilgeliğinizi kullanarak bir şeyler elde edebilirsiniz. İstediğiniz e, koltuğa oturabilirsiniz. İstediğiniz insana istediğinizi yaptırabilirsiniz. Ama unutmayın, evet, şeytan bir kabuk değişmedir. Bir yenilenmedir. E, hmm, bir cazibemizi kullanmaktır kadınlar için. Veya bir sağlık durumu da olabilir burada. Ama e, şeytanın kötü enerjileri de var biliyorsunuz. Bağımlılık yaratır, problemli ilişki yaratır. Yasa dışı, yani yasal olmayan ilişkilere bizi sürükler. Yasal olmayan kazançlara bizi sürükler ama sonra ne olur? Onu bizim burnumuzdan getirir. Peki bakalım. Bu başvuru nedir? Şeytan ne anlama gelir ikizler için? Ve sizler için sonuç ne olacak? Bu insan sizden yaşça küçük de olabilir. Bakın bu erkek sizden yaşça küçük de olabilir ya da çocuklarınız da olabilir. Bu tılsım prensi nedir? Şeytan neyle ilgili olacak? Ve ikizler sizler için sonuç nedir? Altı kupa geçmişle alakalı bir durumdur. Çocuklarınızdır, nostaljik bir durumdur, ekslerinizdir. Geçmişimizle bağlı bir durumdur. Tılsıması, oy tılsıması nedir? Tılsım prensi. Bakın burada e, az önce ne dedim? Düzgün olan, yasal olan, düzgün, doğru. E, Aziz her zaman bize yasal olan, e, helal olan durumları gösterir. Buradaki bu kazanç, bu başvuru, bu çocuk, bu her nedirse e, ailenizden size yakın birisidir. Ya da e, devlet kurumlarıyla ilgili bir durumdur. Ya da temiz, temiz bir şeydir bu her nedirse. Şeytan nedir? Şeytan sizi uzağa alıp götüren bir şeydir. Yani hayallerdir, hedefimizdir, geleceğimizdir ama uzak hayallerdir, hedeflerdir. Bu iş yerinizde daha çok öyle hissediyorum. İş yerinizle ilgili geleceğe doğru bir plandır, programdır. Peki sonuç nedir sizin için? İmparator geldi. İmparator bakın üç tane büyük arkana geldi arkadaşlar. Çok ciddi bir döneme giriyorsunuz gibi. İmparator sağlam, e, otoriter e, bir figürdür. Patrondur, kocadır, babadır, ortaktır, devlet kurumlarıdır, her nedirse. Şimdi şöyle bir durum var. Sizi birileri bir şeye kandırıp e, herhangi bir durumla ilgili finans olsun, ilişki olsun veya bir durumunuz var, ben onu çözeceğim diye size umutlar vaat edip geleceğe doğru şunu yapacağız, bu kadar güzel olacak falan diyorsa, bakın Aziz diyor ki siz şeytanla değil, siz temiz olanla işbirliği yapın. Çünkü şeytana uyacak olursanız orada yasal olmayan bir takım durumlar olursa ileride karşınıza imparator çıkacak. İmparator nedir? Devletin kurallarıdır. Ve o kuralları hiçbir şeytan aşamaz. İmparator çok güçlü bir enerjidir. E, hiçbir zaman e, onu hiçbir şekilde hiç, hiçbir şeyle Bir şey ikna edemezsiniz. Koyduğu kurallar nedirse, ne diyorsa, nasıl istiyorsa o şekilde olacak. E, yasalardır, kanunlardır, hukuki işlerdir. E, devlet kurumun, kurumunda belirli bir e, koltuğa oturmuş insanlardır, patronlardır, babalardır, kocalardır. Yani kısacası e, bir ülkenin başındaki imparator ne diyorsa olmuyor mu? Öyle bir şey düşünün arkadaşlar. Bakın yani kurallar. Siz bu şeytana uyup gidecek olursanız ileride bu imparatorla karşılaşacaksınız. Ama bu düzgün temiz yolla devam ede, edecek olursanız sizin arkanızda böyle sağlam bir insan olacak, duracak, size yardım edecek. Siz istediğiniz pozisyona da gelebilirsiniz. Kademe de atlayabilirsiniz. Maaşınız da yükselebilir. İstediğiniz koltuğa da oturabilirsiniz. Ortaklık yapabilirsiniz. İşbirliği yapabilirsiniz. Ama yeter ki düzgün, azizle, şeytanla değil azizle hareket ediniz. Peki bakalım Lenormand size ne diyor bu durum için? Ya tavsiye olarak alın bunu arkadaşlar ya da olacaklar gibi yirmi yirmi beş Mart arası. Bu durumla ilgili Lenormand ikizlerimizi nasıl görüyor? Bazılarınızda bu baskıdır. Yani e, ne diyorsa o taş gibi, kaya gibi karşınıza çıkar, aşamazsınız o durumu. Şimdi mektup, resmi evrak, haber, yazışma, konuşma, ayı, tilki, iş yeri. Bakın daha engel var burada, problem var. Şimdi mektup, resmi evraklar olabilir, yazışma olur, haber olur. Patron, oy pardon ayı, <laughs> patron olur, ortak olur, sponsor olur, imparator olur e, ya da dağ, engel, aşmanız gereken bir dağ da olabilir. Bununla ilgili tilki var burada. Tilki nedir? Kurnazlıktır. E, istediğimizi yaptırmaktır insanlara, manipüle etmektir, arabulucu insanlardır, yalan dolan entrikalardır ve burada iş yeri var. İzole durumu olabilir, uzak mesafede belirli bir yapı, bina olabilir. Artık bilmiyorum. Şimdi devlet kurumlarıyla ilgili yalan dolan bir takım durumlarınız varsa ne sinsice böyle birileri ya size yaklaşmaya çalışıyor olabilir bu işle ilgili ya da sizin e, bu insanlarla, bu yazıyla, bu haberle ilgili sizin bir arabulucular bulmanız lazım ama temiz insanlar. Arabulucular aslında tilkiler e, geldiği zaman e, iyi olur. Yani ne bileyim işte avukatlar olur, emlakçılar olur veya ne bileyim işte ortada bir işi yapan insanlar olur işle ilgili. Yapabilir misiniz? Yaparsınız. Güzel geliyor mu? Geliyor. Yeter ki e, bu tilkiye karşı gözünüz açık olsun. Yani e, İhanet, aldatma, yalan dolan işler olmasın da arabulucu olsunlar, o zaman güzel. Evet sevgili İkizler Burcu arkadaşlarımız, sizler için açılımımız bu kadar. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.